Formula biri iki kelimeyle özetleyebiliriz. Hız ve para. yüz milyon dolarlık arabalar. Milyonlarca hayran. Ölüme kafa tutan yıldız isimler. En prestijli sahne arkası. Efsanevi bir kupa. Dev bir piste dönüşen şehirler ve arkası bitmeyen skandallar. iki bin ondan beri iki ekibin pistleri domine etmesi seyirciyi küstürdü. Görünen oydu ki yarış artık saniyelerle değil dolarlarla kazanılıyordu. iki bin on yedi yılında Formula bir grubunu satın alan Liberty Media sporu yeniden ayağa kaldırdı. Artık arabalar hiç olmadığı kadar hızlı, pilotlar her zamankinden daha ünlü. İzleyici kitlesi hiç olmadığı kadar büyük ve takımlar hiç olmadıkları kadar zengin. Liberty'nin başarısının iki anahtarı var: seyirciyi ve parayı anlamak. Formula birin hikayesi iki dünya savaşı arasında başlıyor. Bu ilk bölüme milli gurur diyebiliriz. Askerler birbirleriyle çatışırken mühendis orduları da birbirlerini teknolojide alt etmeye çalışıyorlardı. Böylece ülkelerin önde gelen otomotiv firmaları ve sürücüleri Avrupa'da Grand Prix adı verilen büyük ödül yarışlarında ülkelerinin renklerinde arabalarla yarışıyordu. Uluslararası Otomobil Federasyonu F I A'nın bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulmasıyla Formula bir de resmen başladı. Peki neden Formula bir? Çünkü burada sadece sürücüler yarışmıyor. Yani dünyada böyle yarışlar da var. Aynı donanıma sahip arabalarda farklı sürücüler yarışıyor. Böylece yarışın sonucundan hangi sürücünün daha iyi olduğu anlaşılıyor. Formula bir ise sürücülerin olduğu kadar kendi hız formüllerini geliştiren mühendislerin de yarışması. Hatta bunun doruk noktası. bin dokuz yüz ellili yıllarda takım sahipleri ya yarış tutkunu zenginler ya da Ferrari gibi araba üreticileriydi. Arabalar, takımlar bugünkünden çok farklıydı. Bir yarış takımı şimdiki gibi ortalama bin kişiden değil, bir sürücü ve birkaç araba tamircisinden oluşuyordu. Arabalar ise yüz milyon dolara değil, on bin dolara mal ediliyordu. Aynı şekilde bu dönemde yarışları kazanmanın ödülü kişisel prestij ve milli gururdu. Sizi zengin yapmıyordu. Ödül paraları düşüktü, takımlar da sponsor almayı ayıp kabul ediyordu. Milli renklerindeki arabalarla yarışıyorlardı. Formula bir tarihinin en önemli kırılma anı bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İngiltere hükümetinin sigara reklamlarını yasaklamasıydı. Sigara üreticileri reklam yasağını delmeden reklam yapmanın bir yolunu buldu. Logolarını Formula bir arabaların üstüne yapıştırmak. Böylece milli gurur sayfası kapandı ve sponsorluk bölümüne geçtik. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında sponsorluk bariyerinin yıkılmasıyla her şey değişecekti. Artık sporun merkezinde milli gurur değil, para vardı. Sponsorluk anlaşmaları televizyon yayıncılığıyla birlikte daha da önemli hale geldi. Yarış arabalarının her santimi şirket isimleriyle kaplandı. F bir arabaları dünyanın en hızlı reklam panolarına dönüştü. Takımlar bundan mutluydu. Daha fazla para, daha hızlı arabalar demekti. Ar-Ge faaliyetlerini artırdılar, daha fazla mühendis işe aldılar, daha deneysel arabalar geliştirdiler. Formula birin gerçek ticari potansiyelini ise eski bir yarışçı olan iş insanı Bernie Ecclestone gördü. Formula bir takımlarını bir araya getirerek grubun bütün yayın haklarını tek bir çatı altında topladı. Yayın haklarının merkezileşmesiyle yayınların kalitesi arttı. Formula bir daha çok kişiye ulaştı, takımlar daha çok para kazandı.
Böylece bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarına doğru Formula bir dünyaya yayıldı. Bu dönemde takımların gelirlerine paralel olarak harcamaları da artmıştı, rekabet kızışmıştı. Bir takım yetmişli yıllarda ortalama olarak beş yüz bin bir milyon dolar arası harcarken seksenlerde bu sayı on beş milyon dolara çıktı. on yıl içinde yirmi otuz katlık bir ekonomik büyümeden bahsediyoruz. Takımlar isimlerine bile sponsorluk almaya başladı. bin dokuz yüz seksenlerde Formula birde başarılı olmak için üç şeye ihtiyacınız vardı. Hızlı bir araba, yetenekli bir sürücü ve zengin bir sponsor. Takım bütçelerinin yüzde sekseni doksanı sponsorluklardan geliyordu. Elbette bu durumun etkileri kokpitte de hissediliyordu. Sponsorlar hangi pilotun yarışacağına kadar karar veriyordu ve akıllarda belli sponsorla eşleşen sürücüler gittikleri ekibe o sponsoru da getiriyordu. Böylece pilotların sponsorlarla ilişkisi takımların aradığı bir kritere dönüştü. Artık Formula bir bir medya imparatorluğuydu ve takımların tek görevi hızlı arabaları inşa etmek değil, markalarla ilişkileri yürütmekti. Sponsor olan markaların başında sigara şirketleri geliyordu. bin dokuz yüz doksanlarda F birin toplam sponsorluk anlaşmalarının yüzde altmışından fazlası tütün sektörüyleydi. Bu finansal açıdan sürdürülebilir bir durum değildi. Nitekim iki binli yıllarda sigara sponsorluklarının yasaklanmasıyla F bir ekonomik bir krizle karşı karşıya kaldı. Böyle olunca Ferrari gibi öz kaynakları daha geniş olan motor üreticisi firmaların takımlarıyla daha küçük takımlar arasındaki fark iyice açıldı. iki bin ortalarındaki bazı ekipler yıllık üç yüz milyon dolar üstünde harcama yaparken diğer ekipler yıllık kırk elli milyon doları gözden çıkarabiliyordu. Bu da sonuçlara yansıyordu. F birin gelir kaynaklarını çeşitlendirmesi gerekiyordu, yüzünü doğuya döndü. Birçok hükümet, uluslararası prestij kazanmak, turizmi teşvik etmek ve yabancı yatırım çekmek için Formula bir yarışlarını ağırlayacak pistler inşa edip organizasyona ev sahipliği yapmak amacıyla yüzlerce milyon doları gözden çıkarabiliyordu. Kimilerine göre insan hakları sicilleri pek parlak olmayan bazı ülkeler böyle organizasyonlarla sports washing yapıyor, paralarıyla uluslararası meşruiyet satın alıyorlardı. iki bin dört yılında Bahreyn'de Orta Doğu'nun ilk Grand Prix'si düzenlendi. Aynı yıl Çin'de hükümetin maddi desteğiyle bir yarış düzenlenmesi F birin doğuya kaydığını tescil etmişti. iki bin sekizde ise Singapur'da ilk gece yarışı yapıldı. Amaç Avrupa'da televizyon saatine yetişmekti. Birçok ev sahibi ülke yarışların ülkelerinde yapılması için yıllık yirmi beş elli milyon dolar veriyor, ortalama on yıllık kontratlar yapıyordu. iki bin beş yılında Formula bir Türkiye'ye de uğradı. Ülkede özellikle de hız ve araba tutkunları arasında müthiş bir heyecan vardı. Bu heyecan iki bin on bir yılına kadar devam etti ama Formula bir grubu talep ettikleri parayı iki katına çıkarınca bir çıkmaza girildi. İstedikleri kadar kâr edemeyen yarış organizatörleri yarışların devamlı için hükümetin kapısını çalacak ve hayır cevabını alacaktı. Böylece F bir en azından bir süreliğine Türkiye'ye veda etti. Yıllar geçtikçe üst segment takımlar ve küçük takımlar arasındaki uçurum daha da açıldı. Sadece öz kaynak değil, takım gelirleri de büyük farklılık gösteriyordu. Formula bir grubu yarışlardan ve medyadan gelen toplam gelirinin yüzde elli ile altmış arasını değişen oranlarda takımlara dağıtıyordu. Takımların ligde kaldıkları yıla ve performanslarına bağlı olarak bütçeden pay alması, sportif başarının maddi başarıya dönüştüğü, başarılı ekiplerin daha da fazla harcama yaparak daha da başarılı olduğu bir döngü yaratmıştı.
Zengin ve başarılı takımlar daha gelişmiş simülasyon imkanları, rüzgar tünelleri, Ar ge yatırımları, altyapı güncellemeleri ve materyal denemeleri sayesinde başarılarına başarı, zenginliklerine zenginlik katıyordu. Artık yarışlar başlamadan galip belli gibiydi. Son on beş yılın on dördünde aynı iki ekip şampiyon oldu: Red Bull ve Mercedes. Bu iki ekibin ve bunların pilotları Sebastian Vettel, Lewis Hamilton, Max Verstappen'in iki bin ondan itibaren sporu domine etmesi birçok Formula bir seyircisini yarışlardan soğuttu. iki bin sekiz ile iki bin on beş yılları arasında her üç F bir seyircisinden biri kanalı değiştirdi, yarışları takip etmeyi bıraktı. iki bin onların sonlarına doğru Formula bir seyirci kaybediyor, takımların çoğu zarar ediyordu. bin dokuz yüz seksen yediden beri Formula bir grubunun başındaki F bir Supremo lakaplı Bernie Ecclestone, iki bin on yedi yılında grubu Liberty Media şirketine sekiz milyar dolar karşılığında sattı. Liberty Media grubu satın aldıktan sonra hemen bir değişikliğe gitmek yerine ilk birkaç ay sadece eldeki verileri inceledi. Formula bir gençlere hitap etmiyordu ve çoğu kişi sonucunu tahmin ettiği yarışları izlemek istemiyordu. Liberty iki tane çok önemli hamleyle Formula bire yepyeni bir nefes kazandırdı. Bunlardan ilki rekabeti yeniden teşvik etmekti. Devamlı kazanan dev bütçeli takımlarla daha küçük takımların arasındaki uçurumu azaltmak için üst harcama limitleri getirildi. iki bin yirmi bir yılında yıllık yüz kırk milyon dolar olarak belirlenen üst limit sonraki yıllarda yüz otuz beş milyon dolara indirildi. Yıllık üç yüz milyon doların üstünde harcayan ekipler için bu değişim biraz zorlayıcıydı ama takım karlılıklarını ciddi anlamda artırdı. Küçük takımlara ise podyum için bir şans verdi. Bunun bir diğer etkisi de arabaların pistteki performansı üzerine kafa yoran mühendislerle takımın maddi başarısı için çalışan muhasebecilerin daha yakın mesai yapması oldu. Artık bütçenizi daha dikkatli kullanmanız gerekiyordu. Çünkü her harcama bir vazgeçiş demekti. Öte yandan bu sınır pilotların ve takımdaki en yüksek ücretli üç çalışanın maaşlarını, pazarlama giderlerini ve motorun fiyatını kapsamıyor. O yüzden bütün takımlar maddi olarak eşitlendi demek de gerçekçi olmaz. Önceki yıllarda yapılan altyapı yatırımları da elbette geçmiş yılların şampiyonlarına önemli bir avantaj sağlamaya devam ediyor. Liberty Media'nın ikinci önemli adımı ise yarışları ve hatta genel olarak Formula biri sadece sonuç değil süreç odaklı olarak yeniden düşünmekti. İzleyicilere sadece pistte olan biteni değil, sahne arkasını göstermeye başladılar. Eskiden ekiplerin yarış öncesi sosyal medyadan paylaşım yapması yasakken bu teşvik edilmeye başlandı. Yarış dünyasının perde arkası Netflix'in Drive to Survive yapımıyla dünyaya açıldı. F bir artık sadece bir spor değil, reality show'du. Buralarda başrolde pilotlar oldu. Her zaman ilgi odağı olan yarış pilotları sosyal medyada milyonlarca takipçi topladı. Birer sosyal medya fenomenine dönüştü ve izleyicileriyle dijital platformlar yardımıyla daha kişisel bir ilişki kurmaya başladılar. Belki hala yarışları ya Mercedes ya Red Bull'un kazanacağı belliydi. Ama izleyiciler sadece kimin birinci olacağını merak ederek değil, En sevdikleri pilotun sekizinci mi onuncu mu olacağını merak ederek izliyorlardı. Drive to Survive'ın bir önemli etkisi de Formula birin daha az popüler olduğu Amerika'da izleyicilerle buluşması, bu önemli pazarda Formula bire karşı ilgi uyandırması oldu. Formula bir için işler yeniden yolunda gitmeye başladı. iki bin yirmi dört yılında bir takımın ortalama değeri iki virgül otuz bir milyar dolar oldu. Red Bull gibi başarılı bir ekip yılda altı yüz milyon dolar gelir elde ediyor ve her yıl yüzde on on beş arası büyüyor. Geçen haftalarda vizyona giren ve başrolünde Brad Pitt'in oynadığı F bir filmi de Liberty Group'un büyüme stratejisini yeniden gösteriyor. Pilotların starlaşması, kişisel rekabetler ile taraftarların etkileşimini artırmak, ulaşılan büyük kitleleri reklam gelirine dönüştürmek. Filmi izleyenler her karede onlarca şirket reklamı görmekten şikayetçi. Ama Formula bir sigara markalarıyla başladığı sponsor yolculuğuna hız kesmeden devam ediyor. F birin eski başkanı genç ve geniş bir kitleye reklam vermekle ilgilenmiyordu. Bir röportajında tweet atmak veya Facebook'la ilgilenmiyorum, onun yerine bir dolu parası olan yetmiş yaşındakilerin izlemesini tercih ederim demiş, gençler Rolex satın almıyor diye eklemişti. Evet, iki binlerin dünyasında Formula bir ultra zenginlere pazarlanan bir spordu. Ama bu değişti. Liberty'nin satın almasından sonra sosyal medyanın da gücüyle yepyeni bir kesim dünyanın en hızlı sporuyla tanışacaktı. iki bin yirmi dört sezonunda F bir sosyal medya varlığını yüzde otuz altı büyüttü. Yarışlarına toplam altı virgül beş milyon kişi katıldı. yedi yüz elli milyon kişi ise televizyondan takip etti. Bu yedi yüz elli milyon kişinin yüzde kırk ikisi yani yarısına yakını otuz beş yaşının altında. Hatta sporun yeni hayranları arasında en hızlı büyüyen kitle on altı yirmi dört yaş arası kadınlar. Ölüme meydan okuyan araba yarışçılarının yıldızlaşması yeni bir fenomen değil. Senna da Michael Schumacher de dönemlerinde son derece meşhur olan yarış efsaneleriydi. Hatta böyle riskler altında bu kadar büyük bir performans gösteren figürler sporu birçok kişi için en çekici kılan şey olabilir. Son teknoloji aletler, büyük kazalar, entrikalar, teknoloji hırsızlığı ve skandallarla düşünüldüğünde F bir gerçekten de ekranlar için tasarlanmış bir spor gibi duruyor. İzleyici kitlesinin genişlemesi ve gençleşmesiyle Formula birdeki sponsorluk anlayışı da değişti. Artık yalnızca Rolex gibi ultra lüks pazarında yer alan şirketler değil, kripto şirketleri, bankalar ve telekomünikasyon şirketleri de arabaların üstünde yerlerini almaya başladı. Liberty yarış takvimini de genişletti ve iki bin on yedide yirmi olan Grand Prix yarışı sayısını iki bin yirmi dörtte yirmi dörde çıkardı. Paddock kulüpleri adı altında sahne arkası diyebileceğimiz biletler sattı. Burada en koyu ve en zengin F bir taraftarları ve aynı zamanda buradaki yöneticilerle, marka sahipleriyle network yapmak isteyen kişilere erişim sattı. Böylece yarış başına geliri iki bin on yedide seksen dokuz milyondan iki bin yirmi dörtte yüz kırk iki milyona çıktı. Ekonomik başarı bununla sınırlı değil. Bütün sporları etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle iki bin yirmi yılını dışarıda bıraktığımızda Liberty'nin satın alma sonrasında Formula birin gelirlerini her yıl artırdığını görüyoruz. Bunun en büyük kalemi yaklaşık yüzde kırkla medya ve yayın gelirleri.
Bunun yüzde otuz otuz beşle yarış gelirleri, bu pistlerden alınan yıllık taahhütleri de kapsıyor ve yüzde yirmi beş ile sponsorluk gelirleri takip ediyor. Bu büyüyen pastadan yarış ekipleri de nasibini aldı. iki bin on yedide takımlara yapılan toplam ödeme dokuz yüz on dokuz milyon dolardı, iki bin yirmi dörtte bir virgül üç milyar dolara yaklaştı. Birçok spor dalı dar gelirli ailelerde büyüyen çocukların hayal ettikleri hayata ulaşmasını sağlayabileceğini vaat ediyor. Formula bir bunun en büyük istisnası. Evet, pilot maaşları özellikle de en tepedekiler için oldukça yüksek. Yılda beş yüz bin dolarla altmış milyon dolar arası kazanıyorlar. Yine de siz genç bir F bir pilotuna gidip milyoner olacağını söylerseniz çok sevinmesini beklemeyin. Bu seviyede araba yarışçısı olan kişilerin çoğu ultra zengin ailelerden geliyor. Çünkü çok maliyetli bir spor. Pilotlar henüz yedi sekiz yaşlarında karting yaparak başlayıp yarıştıkları her seviyede en iyisi olmak durumunda. Spor ekipmanınız yarış arabaları olunca sporcu olmak da kolay olmuyor haliyle. Karting'den F bire uzanan maliyetlerin toplamı ortalama bir sürücü için on milyon euro olarak tahmin ediliyor. Bu da Formula bire katılması en pahalı spor yapıyor. yedi kez dünyanın en hızlısı olan Ferrari pilotu Lewis Hamilton bir röportajında durumu şöyle özetledi. F bir milyarder çocukları için bir kulüp haline geldi. Peki Formula bir bundan mı ibaret? Pek sayılmaz. Her şeyden önce riskli bir spor. Yarış tarihinin efsanevi ismi Senna, bin dokuz yüz doksan dört San Marino Grand Prix'sinde iki yüz yirmi kilometre hızla giderken beton bir duvara çarparak hayatını kaybedince Formula bir güvenlik önlemlerini arttırdı. Trajedi iki bin on dört yılında yarış camiasını tekrar sarstı. Japon Grand Prix'sinde yarışan Jules Bianchi, ıslak pistte geçirdiği kazanın ardından dokuz ay komada kaldı, sonra hayatını kaybetti. Bianchi'nin ardından Formula bir arabalarına Halo denen bir güvenlik kafesi eklendi. Halo, yarış ekiplerinin araba hakkında değiştirmesine izin olmayan nadir şeylerden. Bunun dışında arabaların hangi özelliklere sahip olabileceği alt ve üst sınırlarla belirleniyor. Bu kurallar da her dört beş yılda bir değişiyor. Böylece belli bir teknolojide üstünlük sağlayan ekip kurallar değiştiğinde tahtından olabiliyor. Dönelim pilotlara. Bu milyarder çocukları sadece tek bir sezon kullanılacak on beş milyon dolarlık arabalarında saatte üç yüz seksen kilometreye çıkan hızlarda birbirleriyle yarışıyorlar. Dönüşlerde altı G'lik, yani yer çekiminin altı katı şiddetinde kuvvete maruz kalıyorlar. Ki ortalama bir insan dört G'de bayılıyor. Yarışmak o kadar büyük bir efor istiyor ki pilotlar yarışta yaklaşık iki üç kilo kadar terliyorlar. Hatta kendilerine pilot denmesi son derece makul. Çünkü F bir arabaları ters bir jet uçağı gibi çalışıyor. Hızla giden uçağın kanatlarından geçen hava uçağı havaya kaldırırken Formula bir arabasının kanatları tam ters bir işlev görüyor. Yol tutuşunu arttırmak için arabayı aşağı doğru itiyor. Bu da lastikleri, yarışta kullanılacak lastik kombinasyonlarını ekstra önemli hale getiriyor. Araçlar yarış sırasında yakıt ikmali de yapmadıklarından yakıt verimliliği kritik bir konu. Modern hibrit motorların ilk örneklerini F bir pistlerinde görüyoruz. Vitesten frene, motordan termal verimliliğe, yakıt teknolojisinden yol sensörlerine, kaza kafeslerinden karbon fiber materyal kullanımına, bugün bireysel arabalarımızda kullanılan ve standart hale gelmiş birçok teknoloji Formula bir yarışları için geliştirildi.
Damalı bayrağa kimin geçeceğini saniyelerin belirlediği bu yarışta performans veya verimlilik artıran her teknoloji kimin podyumda, kimin yirminci sırada olacağına karar veriyor. Bu teknolojilerin araştırması ve geliştirilmesinde harcanan milyon dolarlar sıklıkla günlük arabalar için yeni özellikler anlamına geliyor. Kimileri ise otomotiv sektöründeki elektrikli araba devrimiyle birlikte bu dışsal faydanın yok olabileceğini öne sürüyor. Yolda gördüğümüz elektrikli araba oranı her geçen gün artıyor. Ama Formula bir taraftarının sporla özdeşleşen o sesten ve içten yanmalı motorlardan vazgeçmeye niyeti yok gibi. Bu nedenle yalnızca elektrikli arabaların yarıştığı yeni bir Formula Ligi yaratıldı. Formula E. Formula biri tamamen elektrikli yapma fikri ise şimdilik değerlendiriliyor ama son karar veren izleyici olacak. Peki siz ne diyorsunuz? Formula bir tamamen elektrikli olmalı mı? Kuş Bakışı'nın sonraki bölümlerinde elektrikli arabalarla ilgili çok kapsamlı bir dosya hazırlıyoruz. Bu videodan ve elbette diğer videolardan da haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, esen kalın.